Merhaba, hoş geldin. Bugün özellikle boyundaki sarkma ve gıdı oluşumu konusunda kaygıları olanlar için güzel bir yüz egzersizi paylaşmak için buradayım. Eğer sen de merak ediyorsan başlayalım. Evet, egzersize başlamadan önce boyunda herhangi bir ağrının ya da herhangi bir tutulman ya da herhangi bir rahatsızlığın varsa bu egzersizi yapmamanı öneririm. Muhakkak postürümüze dikkat edelim. Dik duruş çok önemli. Omuz başlarımız öne doğru ilerlemesin. Mümkün olduğunca göğüs kafesimiz her zaman açık olsun. Çünkü benim özellikle düz bir omurgaya ihtiyacım var. Biliyorsanız şu anda bacak bacak üstüne atıyorsanız hemen onu düzleştirin. Ya da işte başınız bir şekilde yana doğru düşmüşse ya da öne doğru gitmişse ya da arkaya doğruysa bir şekilde tüm vücudunuz, tüm postürünüz dümdüz olacak şekilde tek bir çizgi halinde <laughs> konumlandıralım kendimizi. Evet, eğer duruşunuz düzgünse şu an sizi göremiyorum ama. <laughs>
Evet, rahatlat iyice omuzlarını. Omuzları iyice aşağıda olsun. Şimdi yavaşça yan tarafa doğru 45 derecelik açıyla başını gönder ve dudaklarını sanki karşında sevgilin varmışçasına öpücük pozisyonuna getir. 10 tekrar yapıyoruz. Şimdi tekrar diğer tarafa doğru yönleniyoruz ve yine öpücük pozisyonundayız. 10'a kadar sayıyoruz birlikte. Yandan da nasıl olacağını iyice anlamanız için tekrar gösteriyorum. Dudaklarımız aynen bu şekilde öpücük pozisyonunda olacak hanımlar. <laughs>